Bugün Granny oynuyoruz. Karşıyım, sen konuşma. Bu sonları yükleyelim. Yok. Hadi yüklen ya. Aha yükleniyor. Yüklensin gelim. Aga tam yüklendi, geri silindi, anlamadım ya. Aga bu yüklenmiyor. Aa, bunu yükleyek. Yüklensin gelin. Arkadaşlar bu yüklendi, hemen giriyoruz. Lan bu ne? Aman çok korktum. Pis küvilet başla sana. Pis küvilet diyorum. Müziği kapat. Darker diğerlerini aç. Ananı bu ne lan? Tam digir. Day 1. Evet, şu anda uyanıyoruz. Aha uyandık. Bu keriz kadın nerede? Her yer çok karanlık lan. Bu ne? Oğlum labirent mi oynatıyorsunuz?
Buranın kapısı niye açık? O kimdi? Ananı. Geldi. Kardeşim altta biri yok. Niye baktın şimdi? Hapishanedeyim. Değil mi? Allah. Biri geliyor mu lan? Ah üst kat. Allah'ım üst katı buldum. Tövbe. Lan örüm ananı. Kardeş sen hayırdır?
Şu çocuğun nasıl olmuş?
Kardeş sen hayırdır? Birader.
Yaptın mı yapmışlar?
Sen hayırdır?
Anne işte.
Ya hay senin reklamını, tövbe tövbe.
Bunu yapınca yaparım, şunu yapınca yaparım, şunu yapınca yaparım. Yapmayacağım belli belli. Onun için hemen
Kardeş. Tövbe. Ananı. Keloğlan neredesin? Evimize tekrar girdik. Bu Keloğlan geliyor mu lan? Kafamızı 365 derece döndürebiliyoruz. Dur.
Onun için yapamıyorum.
Buradan geliyor değil mi o? Anayın. Tövbe. Oğlum bir dakika, 5. gün ne olacak çok merak ediyorum. Gelsin bakayım 5. gün. Gelsin bakayım kardeş. Kim kimi dövüyormuş baba. Gelsin. Bu ne? Aa, kaç. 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 Bak şu an net beni takip ediyorlar. Ah örümcek. Lan git. Şşt. Git lan. Kış kış. Ananı. Tövbe. Ya oğlum git ya. Kardeşim gelsenize. Ya örümcek gider misin? Anan iki tane geldi yuh. İki lan üstüme. Üstüme gel. Al lan. Lan gitsene. Lan bebe. Lan git top. Top kafalar gidin lan. Kış kış. Ya da gel gel gel. Gel ben. Geçin şöyle yatağa. Yatağa geç. Geç yatağa. Küçük kedi. Gel lan buraya. Alta saklandılar. Bakayım şerefsiz gelmiş mi? Kaç. Yok. Oğlum ne oluyor? Gel, gel, gel. Anayı. A 5. gün hapishanede olursam şanslıyım.
Kurumadı abi. Açar mısın biraz
Oğlum yeter ya, kapı açık zaten günü güzel.
Ne oldu şu an, ben yaşıyor mu?
Kapat onu.
Son
Oğlum kapat o zaman. Gece gece ya. Gerizekalı mısın? Saçlarını havluyla vur. Arasına vur.
Emre bir şey olmaz, kurutsun kurutsun.
bir dakika, ben bu oyunun amacını anlamadım.
Kurudu belli zaten.
Çıkayım. Oğlum ne ara? Tövbe estağfurullah. Hay kapana basmışım. Heh. Ananı.
O saçı olmadı mı?
Abi yapma abi. Abi. Abi gözünü seveyim yapma abi. Abi yapma abi. Hay senin. Neyse tek bu oyunu oynamayacağız. Daha bir tane daha oyun var. Daha tek bu değil. Bir de şu var bak. Bunu oynayacağız. Oğlum bu kolay ama yükleyemem 1 GB. Şimdi bir tane bir oyun sallayacağım. Bakalım tutturabileceğim mi? Brainy. Yok. Bu ne? Sanki bir tane daha oyun vardı ya. Bak ben en son bunu yapmıştım. Korku oyunu. Oğlum bu ne la ha? Ya bu macera oyunu da çok kolay la. Psikolojik travmaymış. He, kesin psikolojimi yer. Aynen kanka. Biz de inandık. Sizin için bu oyunu yükleyeceğim.
Kaç gigabyte istiyor? Bir dakika. 60 GB MB neyse artık. Bir tane Roblox silsek yeter. Ya ebenin tövbe tövbe. Tamam hadi bunu da sildim. Geri yükleriz. Arkadaşlar sırf sizin için her şeyimi sildim. Bir beğeni atmazsanız videoyu izleyin. Ama yani ehem neyse. Dur bu yüklensin gelelim. Arkadaşlar oyuna girdik de böyle hafif bir ses var lan. Bu ne? Oğlum bura Backrooms mu? Gel gel. Nerede o? Bir dakika. Bu ne lan? Nerede o küçük bebe? Kardeş önüme çıksana baba. Bu ne la, yerde bir şeyler var. Oyunun amacını anlamadım. Şerefsiz burayı kilitlemiş. Burayı da kilitlemiş. Hele ben bir onu bulayım. Var ya. Bu ne? Bahane. Bu ne lan? Ya hay senin tövbe tövbe.
Altına bir şey serek mi?
O ses nereden geliyorsa. Aha bir yer buldum. Restart. Anlamadım. Dandik bir oyun.
Hemen olmuyor. Çene çökmüş. Yan uzanıyor olmuyor. Yan uzanıyor olmuyor.
O öyle ikinci için. Ben onu hiç halletmedim. O bana
Saç
Bir dakika lan.
saç ya bir saç ya.
Daha yeni burada ne? Ha tamam. Karıştırdım, tövbe estağfurullah.
Nasıl
Saç.
Kilitli.
Telefonu bir aldım.
Ha, yeniden aynısını.
Ya şu mal karşıma bir gelse var ya.
Kaç tane
Ağzına. Tövbe.
Ben
Tamam kanka, korktuk. Korktuk, şu an korktum var ya, altıma sıçtım.
Tamam mı?
Birkaç tane
Onu böyle saç yapıyor. Şu an
Diğer level'a geçeceğim.
İçine atmaya kondu pilav. O kondu pilav da kırılır.
Bu oyunun şu an amacını anlamadım.
Hiçbir şey olmaz.
Hay. Oğlum psikoloji bozuyormuş. Vallahi bizde psikoloji bozulmaz diye bir şey yok kardeş. Burayı geç.
Şeyler geçer.
Oğlum bir saat uğraştırıyor bizi ya. Ne alaka şimdi bu?
Mutfağın yanlış yere serdim.
Arkadaşlar çok dandik bir oyun. Kesinlikle doğru değil. Oyun çok yamuk. Yani saçma. Birinci bölümü geçiyorsun, ikinci bölümü geçemiyorsun. Yani ikinci bölüm nasıl geçiliyor şu an ben hiçbir fikrim yok.
Kim dedi?
İkinci bölüme geçtim. Değil mi? Ya oğlum yine aynı bölüm, yine aynı bölüm. Ne anladık?
Buranın güneş değil mi? Buranın güneş
Gizli bir şey mi var, ben mi göremiyorum?
Sabah sıcak olur.
Bu ne? Allah'ım yarabbim.
Prizlerin kenarı yapılmış, boyanmış oraya.
Daha yeni bu açıktı sanki. Ana bu kilit açıldı la.
Prizlerin kenarları geri yapılmış mı?
Ben bu oyunun bug'ını buldum. Hiçbir şey yapmadan seviye atlıyorum. Atlıyorum ama atlamıyorum. Bak bütün kapıları açtım la. Bu geç, bu kilitli değil ki. Bir dakika, nereden yanıyor bu ışık? Ana! Şimdi ne yapacağım Allah aşkına? Uzaya mı uçayım, ne yapayım?
Bölüm atlama da yok. Şuralarda bir şey mi var, ben mi göremiyorum? Neyse arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik. Denediğim oyunlar çok dandikti. Varsa bir oyununu söyleyin, deneyeyim. Hadi bay bay. Allah'a emanet.